Sokrates bir gün sınıfa avucunun ortasındaki meşe palamudu tohumuyla girmiş ve öğrencilere sormuş. Bu nedir? Öğrenciler son derece emin oldukları bu sorunun cevabını hemen vermişler ve demişler ki o bir meşe palamudu. Hayır demiş Sokrates. O bir meşe ağacı. Hepimiz meşe ağaçlarıyız aslında. Tohumumuzda var olan bu potansiyeli performansa dönüştürmeye ihtiyacımız var sadece. İşte bu felsefeyle yola çıktığımız gelişim odaklı koçluk eğitimimiz Eylül ayında yeni sınıflarını açıyor. Koçluk eğitimlerini almak isteyen kişilerle görüştüğümüzde bize genelde şu soruları soruyorlar. Ben bu eğitimleri işim için alıyorum, faydası olur mu? Ben bu eğitimleri çocuklarım için alıyorum, faydası olur mu? Ben bu eğitimi etkili iletişim becerilerimi geliştirmek için faydası olur mu diye soruyorlar. Biz de mutlaka faydası olur diyoruz. Ancak eğitimi bitirdiklerinde soruyoruz. Diyoruz ki nasıl faydası oldu ya da ne kadar faydası oldu? Cevaplar şöyle oluyor. Bu eğitimi başka bir sebeple almıştım ancak kendimi fark etmem, kendimi tanımam bana en büyük hediye ve armağan oldu. Gelişim önce bizimle başlar. Değişim ve dönüşüm önce bizimle başlar. Bu sınıfta sizleri de görmek isteriz. Koçlukla ilgili merak ettiklerinizi sormak ve eğitimlerimizin detaylarını öğrenmek için lütfen bizimle iletişime geçin.